Cumhuriyet kazanımı devlet demiryolları neden zarar ediyor? Tren seferleri neden iptal ediliyor diye soran CHP Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin Meclis Genel Kurulu'nda devlet demiryollarının neden zarar ettiğini defalarca sorguladıklarını, ancak bu konuda gerekli açıklamalar yapılmadığı gibi gerekli önlemlerin de alınmadığını vurguladı. Meclis Genel Kurulu'ndan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'na seslendi.
Demir ağlarla örülen ülke
CHP Adana Milletvekili Doktor Müzeyyen Şevkin, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın zararını ve iptal edilen tren seferlerini Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıdı. Meclis Genel Kurulu'ndan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'na seslendi.
Demir ağlarla örülen ülkemizin dört bir yanında ne yazık ki tren seferlerinde ya iptaller oluyor ya da sorun yaşanıyor. Devlet Demiryolları'nın neden zarar ettiğini defalarca sorguladık ancak bu konuda gerekli açıklamalar yapılmadığı gibi gerekli önlemlerin de alınmadığını görüyoruz. Pandemi bahane edilerek iptal edilen yurdumuzun çeşitli bölgelerindeki seferler yeniden başlamalıdır. Örneğin Adana, Pozantı, Konya, Ereğli tren seferlerinin neden iptal edildiği bilinmemektedir. Yaz aylarında yaylalarına, kış aylarında evlerinde anılan bu tren seferleri dönülen binlerce vatandaşımız neden mağdur ediliyor? Neden Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın yeniden yapılanması, halkımıza tam anlamıyla hizmet etmesi için hiçbir girişimde bulunulmuyor? Buradan Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu'na sesleniyorum. Vatandaşın haklı talebine kayıtsız kalmayın. Cumhuriyet'in büyük kazanımı Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın daha fazla zarar etmesine göz yummayın.